Kankası, başının belası Cengiz.
Eyşan Hanım yukarıda sizi soruyor.
Son bir el geliyorum. Bugün şanslı günümdeyim de.
Evde oturup çocuk mu bakacağım ben?
Olabilir vallahi.
Peki. Beyim ne diyorsa o olur.
Pardon. Alem kız ha. Vallahi. Oğlum otelde görecektin. Front desk müdürü içine düşüyordu senin kızın ha.
Ne diyorsun lan sen Cengiz?
Yok lan, anlatıyorum işte. Eyşan güzel kız abi. Alışacaksın böyle şeylere. Oğlum kurda kuşa yem eder miyim ya ben yengeyi? Gözüm üstünde, merak etme.
Sen işine bak. Eyşan bilir bir kere kendini.
Kızma lan. Ben seni koruyorum oğlum. Sen dinle beni. Bak ben bu kasinoda çok iyi çaktım meseleyi.
Neymiş mesele?
Mesele şu. Kız kısmına dikkat edeceksin abi. Tamam birbirinizi seviyorsunuz, anladık. Yedi düvel anladı zaten o kadarını da sevmekle bitmiyor abi. Bak şimdi kız dünyaya açılıyor. Aklı çelinir.
Ya hadi yürü içeri Cengiz.
Tamam dur lan. İki şey abi, unutma. Para ve sürpriz. Kızlar bunlardan hoşlanır.
Ya oğlum Eyşan'ın parada marada gözü yok.
Kimsenin parada gözü yok abicim. Herkesin gözü parayla alabileceğin şeylerde. Para kazanacaksın, sürpriz yapacaksın. Para kazanacaksın, sürpriz yapacaksın. Claudia Schiffer'ı bile tavlarsın Allahsızım.
Cidden Allahsızsın lan sen Cengiz.
Barıştık mı?
Küsmedik zaten. Alıştım ben senin eşekliklerine.
Artık dönüşü yok.
Cengiz doğru diyor Ali. Tamam mısın?
Vay be Cengiz. Neymişsin lan sen?
Usta, ben bu işe tek başıma gir... Gel ya, bir kurtar beni, gözünü seveyim.
Ne oldu?
Hadi size kolay gelsin.
Eyvallah.
Eyvallah.
İyiliğimi kuruttular herifler.
Ya bende kafa yok ki. Delikanlılık yaptık, bu ite kefil olduk. Alacaklısı bize çöküyor.
Yeni bir durum yok yani. Sen ne gülüyorsun lan öyle?
Ne oluyor lan, ne var?
Babamlarla konuştum. Eyşan'a gidiyorum. Evlen ben de diyeceğim.
<laughs> Vay aslan kardeşim benim. Kaptırdın kuyruğu demek. Tebrik ederim.
Sağ ol.
Aptallaştı bizimki ha. Alo. Sarılsana oğlum Ömer'e.
Canım kardeşim benim. Bu da olmadı. Olmuyor. Ne taksam senin parıltından daha sönük kalıyor.
Teşekkür ederim.
Beğendin mi?
Çok güzel. Akşam yemeğe gideceğiz, geç kalmayalım.
Neyin var?
Yok bir şeyim, hadi Cengiz.
Neyin var ya? Neyin var yine?
Bırakır mısın bileğimi?
Daha ne istiyorsun Eyşan? Daha ne istiyorsun? Her şeye sahipsin. İstediğin her şeyi aldın.
Bir şey istemiyorum. Bir düş yakamdan Cengiz. Bırak da biraz nefes alayım.
Senin olayın ne biliyor musun? Sen her şeyi istiyorsun. Ama karşılığında kimseye bir şey vermiyorsun.
Çocuk gibi konuşma. Ne vereyim Allah aşkına?
Sevgini. O kadar.
Hatırlamıyorsun değil mi? Ne oldu bugün? Ne oldu? on iki yıl önce bugün ne oldu? Ben biraz hava alacağım. Yemekte buluşuruz.
Affedersin. Affettin mi?
Tabii affettim. Sen Cengiz Atay'sın. Seni affetmemek mümkün mü?
Öyle. Değil mi? Şeytan tüyüm var benim. Değil mi?
Öyle.
Sen aslında pek bir aşıksın bana. Değil mi? Benimle cehenneme bile gelirsin. Değil mi?
Onu yaptım zaten. Daha zor bir şey bu.
Bu akşam oyuna gelecek misin?
Erken yatarım herhalde.
Ne olur gel. Senin için oynayacağım bu gece. Seni seviyorum.
Ben de seni seviyorum.